Evet, bugün neredeyiz? Bugün muhteşem gözlük seçeneklerinin 2022, aynı zamanda 2022'nin moda trendleri olan gözlük seçeneklerinin de olduğu çok güzel, çok şık bir mağazaya getirdik. Akın Optik'teyiz. Akın Optik'in sahibi de 25 yıllık tecrübesiyle beraber bize gözlük sektöründeki son trendleri tanıtacak. Hep beraber dolaşmaya var mısınız bizimle? Akıncığım, nasılsın?
Merhaba, teşekkür ederim. Sen nasılsın Burcu?
İyiyim, çok mersi. Çok güzel yine bir gözlük dünyasına geldik. Bize biraz 2022 gözlük trendlerinden, modellerinden bahseder misin?
Tabii ki güneş gözlüğünde geçen yıldaki gibi yine küçük çerçeveler, kemik, yuvarlak köşeli çerçeveler çok moda.
Çok minnoş, çok güzel. Çok güzel. Şu şekilde öncelikle bir göstereyim. Bu şekilde. Renkler de süper. Bunların diğer renkleri de var mı böyle?
Tabii ki birçok rengi var.
Çok güzel, çok güzel.
Aynı zamanda cat eye modeli dediğimiz böyle çekik modeller çok moda.
Oo, çok güzel.
Tom Ford'da.
Görüyorsunuz, çok şık, çok güzel. Değişik, Parisyen gibi. Çok güzel. Şurada bir gözlük dikkatimi çekti.
Evet, Chloe'nin büyük modelleri.
Çok güzel. Bunlar kaşı saklayan modeller mi oluyor?
Aynen, yüzü kapatan biraz daha büyük modeller. Aynı şekilde devam ediyor.
Başka?
Yuvarlak çerçeveler çok moda.
Bir de böyle şeyler vardı. Aynalı camlı gözlüklerimiz.
Aynalı gözlükler daha az bu sene. Degrade camlarımız çok moda. Üstü koyu, altı açık.
Çok güzel. Bir şey soracağım. Mesela bu muazzam ciciş gözlükleri aldıktan sonra müşterilerimizin atıyorum gözleri numaralı diyelim. Onları da göre numaralı gözlük yapabiliyor muyuz?
Tabii ki çok bombe olmadığı takdirde her gözlüğümüze numaralı cam takabiliyoruz.
Bombe derken onu biraz açabilir miyiz?
Camın çok base deriz biz. Çok açısının çok bombeli olmaması gerekiyor. Düz gelmesi gerekiyor.
Şu şekilde düz gelmesi lazım. Aynen. Bunu takanlar var mı? Çok güzel.
Tabii ki bunlar çok moda oldu şimdi.
Ay çok güzel. Çok cici. Biraz da şeyden bahseder misin? Mesela herkesin kendine has bir yüz yapısı var. Kiminin oval, kiminin kare, kiminin elmacık kemikleri atıyorum biraz daha dolgun. Kişilere göre gözlük tipleri nasıl oluyor? Mesela bana göre ben nasıl bir gözlük takmalıyım? Kaş yapım.
Şimdi bu konuda farklı parametreler var.
Parametre derken?
Şimdi genel olarak yuvarlak yüze daha köşeli gözlükler, işte uzun yüzlere daha yuvarlak gözlükleri önersek de bunun yanında kişinin sosyal hayatı, tarzı, kendi tarzı, bunlar etkili oluyor.
Hı hı. Hı hı. Kendi tercihleri.
Bunun için gözlük bence kişiye özel. Yaşam tarzıyla birlikte, giyim kuşamıyla birlikte tabii ki bizler de yardımcı oluyoruz bu konuda.
Ama siz de bir öneride bulunuyorsunuz. Çok güzel. Mesela bana ne tarz bir gözlük gider?
Size örnek veriyorum. Şu tarz bir şey gayet güzel olur.
Tamam. Ay şimdiden çok beğendim gibi. Bir bakalım nasıl duruyor. Çocuklar görüyorsunuz. Beğendiniz mi? Bu mesela benim yüz tipime.
Evet. Ama bunun yanında çok farklı modeller de tabii ki olur.
Mesela şöyle söyleyeyim, daha böyle sivri yüzlü bir bayana hani nasıl gidebilir mesela? Kare gözlük mü, oval mi, yuvarlak mı?
Bu konuda senin yüzün çok rahat, yuvarlak gözlükler de olur sana.
İyi, çok güzel.
Örnek veriyorum. Şöyle senin tarz gözlüklerinden bir tanesi.
Mesela gözlükte bir olay vardır. İşte kimileri kaşı kapatır, kimileri kaşı gözsün. Bu da yüz tipine olması gereken bir durum mu yoksa herkesin tercih meselesi mi?
Bence burada tercih önemli.
Hı hı.
Yani gözlüğün nasıl bir havası olduğuna. Neticede gözlük güzel bir imaj kaynağı.
Bu da şu şekilde. Bu da hakikaten değişik. Mesela 2022 dedik. Bunun içine ilkbahar gelecek, yaz gelecek. İlkbahar yaz modelleri de ne tarz olacak? Biraz onlardan bahseder misin?
İlkbahar yaz modellerinde bol bol renkler göreceğiz.
Oo, çok güzel, bir deneyelim bakalım. Ben o sarıyı gözüme kestirmiştim ama bir buna bakalım.
Evet.
Sen bunu uygun gördün. Aa, güzel. Şöyle bir nasıl oldu bilmiyorum ama sizler karar verin. Şık.
Bu şekilde şeffaf modelleri çok göreceğiz.
Oo, çok güzel. Bir de buna bakalım. Çok enteresan. Bu da şeffaf modellerimiz. Kenarları leoparlı. Bu da bu senenin modellerindenmiş. 2022 gözlük trendleriyle ilgili bir bilgi sahibi olduk. Çok teşekkür ederiz. Peki bu arada şimdi gelelim optik modellere.
Hı hı.
Biraz ondan bahseder misin?
Tamam.
Optik gözlüklere.
Şimdi burada optik gözlüklerde güncel modellerin yanında işin sağlık tarafı da olduğu için reçeteyle birlikte karar veriyoruz.
Hı hı.
Hangi cama, hangi çerçeve daha mantıklı ve daha estetik açıdan iyi durur açısından.
Hı hı. Sonuç itibariyle optik sağlık demek, göz sağlığı demek.
Tabii ki.
Orada bir durmak lazım.
Tabii ki.
O yüzden.
Yine güneş gözlüğündeki gibi yuvarlak modeller,
Hı hı.
daha önde.
Hı hı.
Bunun yanında bu tür klipsi çerçeveler dediğimiz bu şekilde bir aparatı var üstünde.
Çok pratik.
Aynı zamanda güneş gözlüğü ihtiyacını da karşılamış oluyor.
Çok güzel.
Bu gözlüklerimiz de çok beğeniliyor müşterilerimiz tarafından.
Şöyle bir takalım. Diyelim ki ben numaralı gözlük takıyorum. Takıyorum. Bu şekilde çıkartıp normal bunu okuma gözlüğü olarak da kullanabiliyorum. Çok pratik olduğunu düşünüyorum. Gerçi bunun yaşla pek alakası yok. Her yaşta insanın gözü bozulabilir. Doğru mudur?
Evet.
Uzağı görememek, yakını görememek, astigmat. Bununla ilgili gözlük seçenekleri nelerdir? Ya da gözlük tedavileri diyeyim.
Şimdi bununla ilgili değişik camlar var.
Hı hı.
Eğer kişi iki gözlük kullanmak durumundaysa, uzak yakın ayrı ayrı iki gözlük kullanmak durumundaysa tek gözlükle toplayabiliyoruz bu camları.
Bu anladığım kadarıyla yeni bir sistem değil mi?
Uzun zamandır var bu cam ama tabii gün geçtikçe daha da yenileniyor, yeni, yeni dizaynlar çıkıyor.
Var mıydı? Pardon. Hı hı.
İki ayrı gözlüğü tek camda toplayabiliyoruz.
Çok güzel, progresif.
Progresif deniliyor buna.
Progresif. Hı hı.
Aynı gözlükte iki farklı kusur olmasına rağmen gözde uzağı ve yakını görebiliyor.
Çok güzel. Şöyle bir şey düşünmek gerekirse daha pratik diye düşünüyorum.
Tabii ki daha pratik.
Çalışan insanlar için özellikle bir öğretmen olsun, bir şirkette çalışan ya da mağazada insanlar iki ayrı gözlük takmak yerine şöyle mi oluyor?
Aynen.
Gözlüğü taktıktan sonra uzağa baktığında netleşip yakına, cep telefonuna baktığında direkt ona göre mi kanalize oluyor?
Camın içinde bir koridor var. Bu göz bu koridora girdiği anda artık günümüzün cep telefonları elimizden hiç düşmüyor.
Çok güzel. Aynen.
Çok rahat bir şekilde telefonunu görebiliyor. Karşıya baktığında uzağa görebiliyor.
Çok güzel.
Bilgisayarını kullanabiliyor.
Hani akıllı ev diyoruz ya, bu da akıllı gözlük oluyor herhalde o şekilde.
Tabii ki, tabii ki. Bunun yanında artık bu teknolojik cihazlar gözler için çok zarar veren mavi ışık yayıyorlar. Bunu kesebiliyor.
Bir de bir sarı nokta vardı. Ondan bahseder misin? Sarı nokta.
Sarı nokta gözün en çaresiz kaldığı hastalıklardan biri.
Hı hı.
Özellikle antrefile kaplamalar çok gelişti bu dönemde.
Hı hı.
Blue cut dediğimiz mavi ışık korumaları var camlarda. Bu sayede sarı noktaya sebep olan ışıkları da kesmiş oluyor.
Çok güzel. Çok güzel. Bu da isteğe bağlı değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Bu da seçeneklerimiz arasında.
Bunun da bir maliyeti var. O da seçeneklerimiz arasında.
Aynen.
Çok güzel. Akın, bize biraz da şundan bahseder misin? Teknolojik olarak ben burada çok güzel şeylerin yapıldığını biliyorum. Müşterilerin neden Akın Optik'i tercih etmeli? Burada teknolojik olarak ilerlemiş neler var?
Aslında tam bizim istediğimiz noktaya geldik. 25 yıldır Marmaris'te tecrübemizle son derece yüksek bir teknolojiyle çalışıyoruz.
Çok güzel. Hı hı. Onun şüphemiz yok.
Son çıkan bütün makineleri takip ediyoruz.
Hı hı.
En güncel cihazlarla çalışıyoruz.
Hı hı.
Şu anda bulunduğumuz masada Smart Table adıyla sektörün akıllı masalarından biri.
Smart Table. Bu da akıllı masamız. <laughs> Çok güzel.
Bu cihaz sayesinde öncelikle müşterimize vereceğimiz ürünü en iyi şekilde anlatmamızı sağlıyor bu cihaz.
Çok güzel.
Bunun yanında optik gözlük yapımı için bize gerekli olan parametreleri veren bir cihaz.
Parametreyi biraz açarsak bilgileri mi?
Tabii ki bir takım bilgilere ihtiyacımız var gözlük montajı için. Bunun pupilla mesafesi dediğimiz iki göz bebeği arasındaki mesafe.
Detaylara bakar mısın?
Seçilen aynen gözlükle göz bebeği arasındaki mesafeler, pandoskopik açı, vertex mesafesi, bunun gibi camı isterken ihtiyacımız olan ölçüleri bu cihaz sayesinde alıyoruz ve camın üretimini sağlıyoruz bu şekilde.
Burada resmen bir mini fabrika var aslında. Çok güzel. Baştan yarat gibi bir şey yani. Çok güzel.
Diğer atölyedeki cihazlarımızla birlikte uyumlu bir cihaz. Buradaki parametrelere göre verdiğimiz cam siparişini özel camlarda bu bilgileri kullanarak montajını da arkada yapabiliyoruz rahat bir şekilde. Bunu yaparken bu işlem milimetrenin onda bir hassasiyetinde yapılıyor. Hiçbir şekilde hata payı kalmıyor.
Çok güzel. Bugün sizinle beraber 2022'nin gözlük moda trendlerine göz attık. Aynı zamanda optik modelleri de inceledik sizinle beraber. Bir sonraki programda görüşmek üzere.